C H P demek ne demektir diye çokça bunlardan bahsettik, sohbetler yaptık. Seçim döneminde bunları derinlemesine anlattık. Yani bunların durumu budur. Bunlardan farklı bir şey bekleyen insanlara hayret ediyorum. Bugün zannedersem yani iki genç videoda sitem ediyorlar. Akşam vakti galiba eyleme gitmişler. Orada da işte C H P'nin yetkilisi çıkmamış mı, bunlara sahip mi çıkmamış, bir şeyler olmuş. Oradaki genç de feveran ediyor. E diyorlar ki ya böyle mi olacak bu iş? Yani böyle mi oluyor? E biz burada niçin varız? İşte e burada kimse yok. Özgür Özel gelmedi gibi feveran ediyorlar. Bu genç kardeşlerimize özellikle söylüyoruz. Gençler, C H P'nin kara propagandasından etkilenmeyin. C H P demek algı demektir. Bunların yalanlarına kapılmayın. Siz bazı yanlışlarından dolayı iktidara muhalif olabilirsiniz. Ama iktidara muhalif olmanın çaresi C H P'nin yanında olmak değildir. Bunu maalesef özellikle genç kuşak anlamamakta ısrar ediyor. Ya bu C H P'den hiçbir şey olmaz. Bunların dikili ağacı yoktur. Ellerini neye atsalar kuruturlar. Bereket yoktur çünkü. İşte bir belediyeye veriyorsun, orada başkanlık yapıyor. Neler yaptıkları ortada. Ve birbirlerini şikayet ediyorlar. <laughs> Niye birbirlerini şikayet ediyorlar? Çünkü daha sonraki gelen, daha önceki gelenin yediğini kesmiş. <laughs> Hortumunu kesmiş. Bir sefer diyor ki ben yiyemedim diyor. Ona da şey olmasın, yar olmasın diyor. Birbirlerine şikayet ediyorlar. Yani bu buradan bir şey beklenilmez. Yani iktidara muhalif olmak C H P'li olmayı gerektirmez değerli arkadaşlar. Siz bunu yapan C H P'li gençlere söylüyorum. C H P'den hiçbir şey alamazsınız. C H P klik bir yapı gibi çalışır. Bunlar komitacıdır. Söylediğime dikkat edin. Bunlar komitacıdır. Bunların daha önce neler yaptığını detaylı bir şekilde sohbetlerimizde anlattık, kitaplarımızda yazdık. Bunların bir sınır gibi kaygıları yoktur. Daha önce yaptıkları zaten ortadadır. Siz gidip de bunlardan bir şey medet ummanız bu çok büyük bir yanlıştır. Bunları yapmayın.